Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bürsin çifti Anneler Günü'ne özel çok güzel bir paylaşım yapmış oldu. Ve paylaşımda Hande Erçel'in rahmetlik annesi e, ve diğer oyuncumuz Kerem Bürsin'in ise e, annesi vardı ve çok güzel Instagram paylaşımları yapmışlar. Annelerini çok güzel bir şekilde anmışlar. Evet arkadaşlar, sizler için çok güzel görüntüler getirdik. Muhteşem kareleri paylaşmaktayız. HanKer çiftinin aşk dolu görüntüleri yer almakta. Seve seve izleyebilirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Gelecek güzel videolarımızda görüşmek dileğiyle.